Ne var burada?
Arkadaşlar.
Ne o?
Su güzel ya.
Evet, çok güzel. Ne kadar güzel akıyor değil mi Ayaz? Hı?
Anne neden oraya giriyor anne?
Oraya girmek yasak. Neden yasak?
Çünkü orası
İlaçlı su var orada değil mi Ayaz? Bir de elektrik sistemi var. Oraya ellersek çarpılırız. Değil mi anneciğim? Çarpılır mıyız oraya girersek?
Sorun çarpılıyor. Bir de o suyu içersek ne olur?
Zehirleniriz.
Duymadım anne.
Zehirleniriz. Az önce sen nasıl araba sürmüştün Ayaz?
Ne?
Az önce sen nasıl araba sürmüştün? Hı? Ayakta mı sürmüştün arabanı?
Ayak.
Bir daha sürer misin? Çok merak ettim. <laughs> Hadi gel buraya kadar göreyim. Sular çok güzel ya. Hadi bir daha sür de göreyim Ayaz. Bana doğru gel.
Anne bak burada.
Hadi geri geri gel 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 gel. Tamam, şimdi ayakta sürmeye çalış bakayım. Aferin, ayakta mı sürüyorsun? Ay düşme. <laughs> Aferin sana. Ayaz, sen usta şoför mü oldun yoksa? He? Oo. Hop.